Sevgili seyirciler merhaba, ben Hidayet Erdem. İşin Aslı programıyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi işin aslını işin uzmanından dinleyeceğiz. Bugün çok önemli bir konuğumuz var. CONTROLİST Tekstil Kalite Kontrol Hizmetleri kurucusu Esra Akpınar bizimle birlikte. Esra Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Bizler deyiz Esra Hanım, teşekkür ediyoruz. Şimdi alanınızla ilgili çok detaylı sohbet edeceğiz. Sorularım olacak fakat isterim ki öncesinde sizi biraz tanıyalım.
Merhabalar, ben Esra Akpınar. İlk orta lise ve üniversite eğitimimi İstanbul'da aldım. İkinci üniversitemi Almanya'da tekstil mühendisi olarak tamamladım. Almanya'daki tekstil, üniversite bittikten sonra direkt Almanya'da bir iş teklifi aldım. Bir süre Almanya'da çalıştım.
Çok güzel.
Ondan sonrasında da son çalıştığım firma, acaba Türkiye'ye gider misin, bizim Türkiye'de ofisimiz var dedi. Bu vesileyle de Türkiye'ye dönüş yaptım.
Çok güzel. Şu anda Türkiye'desiniz.
Evet, Türkiye'deyim. 20 seneye aşkın bir süredir. Değişik yabancı şirketler için Türkiye'de yöneticilik yaptım. Şu anda da yaklaşık 10 seneye geçkin bir vaziyette kendi şirketim var.
Hı hı. Çok.
Bunun dışında ama birkaç tane daha şapkam var.
Nedir onlar?
Kendi şirketim var, CONTROLİST Kalite Kontrol Hizmetleri. Burada tamamen bağımsız kalite kontrol tekstili için hizmeti veriyoruz. 1,5 sene önce bir Alman şirketinden ülke müdürü olarak teklif aldım. Onu da kabul ettim. Yaklaşık bir 8 aydır da Hintli bir şirketin, Türkiye'deki yine tekstil şirketinin yöneticiliğini yapıyorum.
Çok zor olmuyor mu hepsine bir anda?
Ama evet, birazcık zor ama şu anda hepsi bir arada yürüyor.
Çok güzel. Pekala. Şu an bize biraz çalışmalarınızdan bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Hangi çalışma diye sorayım. <laughs>
<laughs> Çok güzel. Şöyle yapalım. Kontrolist'ten başlayalım. Daha sonra sizin bildiğim kadarıyla sosyal sorumluluk projeleriniz de var.
Kontrolist.
Akademiniz de var. Daha sonra da oraya doğru devam ederiz.
Doğru. CONTROLİST bağımsız kalite kontrol hizmeti veriyor söylediğim gibi. Bunun başlangıç seviyesini, yani ilk başlangıcı doğmasının sebebi diyeyim Kontrolist'in. Ben yabancı şirketlerle, bu tarz şirketlerle çalıştım. Ben yabancı şirketlerin yöneticisiyken.
Hı hı.
Fakat hep bir şey fark ettik. Bizim çalışma sistemimize uyan bir kalite kontrol şirketi yoktu. Biz optik kontrol yapıyoruz.
Hı.
Testlere falan girmiyoruz. Tamamen ürünün müşteriye uygunluk seviyesini Türkiye'den çıkmadan önce kontrol eden şirketiz. Hiçbir zaman böyle bize tam uygun bir şirket bulamadık. Aslında benim de orada başladı. Ya, daha uygun bir şirket olabilir. Baz değişmesin, şekil değişmesin ama uygunluk seviyesi birebir partner olabilecek şeyler olsun.
Hı hı.
Böyle başladık.
Kurma sebeplerimden bir tanesi bu.
Evet. Tam o süreç nasıl oldu kurma aşamanız?
<laughs>
Yani bir çalışma hayatınız vardı. Daha sonra dediniz ki ben kendi işimi kuracağım dediniz.
Evet.
O süreci bize biraz anlatır mısınız?
En son bir Alman şirketinde çalışıyordum ve mütemadiyen de kendi işimi kurmalıyım diye söylenip duruyordum. O birdenbire gelişti. Çok çılgınca bir kararla ben kendi işimi kurmaya karar verdim.
Peki çevrenizden nasıl tepki aldınız bu durumda?
Tabii ki Alman şirketinde, Almanya şartlarıyla çalışan biri olarak pozisyonum gayet iyiydi.
İyi bir pozisyon, evet.
Burada hiçbir şekilde patronum yoktu.
Hı hı.
Almanya'ya bağlı çalışıyordum. Başta annem babam olmak üzere <laughs> birçok kişiden tepki aldım. Fakat şöyle bir şey var, ya bu gerçekten çok istediğim bir şeydi.
Hı hı.
Ve bunu ya yapacaktım ya yapacaktım. Sonrasında 50-60 yaşına geldiğimde ya keşke yapsaydım olmaması adına o kararı aldım.
Keşke dememek için. Hı hı.
Çok da pişmanlık duyduğum zamanlar olmadı değil. Ama şu anda çok mutluyum. Ama hani böyle bir kararı alacak arkadaşlara <laughs> önerim. Birazcık daha düşünmeleri. Çok zorlu bir süreç.
Hı hı.
Gerçekten çok istiyorlarsa dayanma güçleri oluyor. Ama zorlu.
Evet, bu zorlukları bilerek yola çıkmak lazım değil mi?
Aynen ama ben çok memnunum şu anda.
Çok güzel.
<laughs>
Çok güzel. Gözlerinizden de onu görebiliyorum. Pekala. CONTROLİST dışında neler yapıyorsunuz? Bize biraz buradan da detaylı bahseder misiniz?
CONTROLİST dışında zaten dediğim gibi 2 tane yabancı şirketin Türkiye müdürüyüm. Yani country manager.
Hı hı.
Orada oldukça yüklü bir ağır iş yükü var. Ama yaklaşık 10 küsur senedir Almanya'da bir dernek var. Tekstil Markalar Birliği adıyla tanınıyor Türkiye'de.
Hı hı.
Çok büyük bir tekstil şirketinin kurduğu, 750 tane üyesinin olduğu çok büyük firmaların. Orada 10 senedir çalışıyorum aktif olarak. Projelere katılıyorum. Özellikle konu Türkiye ise, kalite kontrolle ilgili şeyler ise o projelerde yer alıyorum. Yaklaşık 2 senedir Türkiye'de Tekstil İhracatçıları ve Çalışanları Derneği'nde faal yönetim kurulundayım. Aynı zamanda 3 tane de komitede faal çalışıyorum, destek veriyorum.
Hı hı.
Bu komitelerden bir tanesi sosyal sorumluluk projesi. Çok severek, çok isteyerek yaptığım, sonuçlarını da çok beğendiğim bir komite. Sürdürülebilirlik projelerimiz var. Bunları birbiriyle bağladığımız projeler var.
Hı. Bir örnek verebilir misiniz bize bu sürdürülebilir projeleriniz?
Kadın. Mesela Urfa'da bir ilkokulla sürdürülebilirlik projesi yaptık. Proje efsaneydi. Gerçekten herkesin orada o süreci görmesini isterdim. İlkokul çocukları bir köy okuluyla.
Hı hı.
Bizim denim üretimimiz var.
Evet.
Bir denim firmamız var, Lifax Tekstil. Yani inanılmaz güzel bir atölyeleri var kendi çalışanları için. Onunla konuşurken böyle ortak bir proje gelişti. Atıklarımız, yani aslında çöpe giden denimde kesim artıklarından bir tablo yapalım dedik.
Denimlerin. Hı.
Urfa'daki bu okulla bir ön çalışmalara başladık. Biz çantalar yaptık ufak tefek, çocuklar nasıl bakıyor.
Çok güzel.
Ön eğitimlerini verdik, atmayalım, değerlendirelim diye.
Hmm.
Sonra o proje çok büyüdü ve şey dedik, tablo yapalım bu atıklardan. Urfa'da Göbekli Tepe'nin göbeği. <laughs> Göbekli Tepe projesi olsun bu dedik. Çok güzel, her gruba ayırdık ilkokul çocuklarını. Herkes bu tabloyu yaptı.
Hı hı.
Biz de oradaydık. Onlarla 3 günlük bir proje yaptık.
Çok güzel.
İnanılmaz güzel bir tablo çıktı, 9 metrelik. Göbekli Tepe Müzesi'nde sergileniyor şu anda.
Ha, şu anda sergileniyor.
Evet, sergileniyor. Herkes bakabilir.
Çok güzel.
Çok güzel bir proje oldu. Geri dönüşü çok güzel oldu. Biz farklı yönlerini gördük. İnanılmaz etkiliydi. Eğitim akademilerimiz var bunun dışında.
Hah, evet, oraya gelecektim ben de. Çok güzel.
Evet.
Neler yapıyorsunuz bu akademide?
Akademi yeni. Burada şuydu amaç, yani şunu gördük. Biz tabii tekstil piyasasında işe alım yapan kişileriz aynı zamanda.
Evet.
Patronlar var, çalışanlar var. Dernek olarak hem patronların hem çalışanların üye olduğu bir dernek bu arada.
Hmm.
Dolayısıyla bize hep çalışanlardan ya da üniversite, Z kuşağımız da var. Yeni üniversitede okuyan, bize feedback veren bir kesim var. Ben de Z kuşağı mentorlarından biriyim. Hep şunu duyduk. Ya tamam öğreniyoruz da hani sahada çok tedirginiz, ne yapacağız? Biz tam işin görmüyoruz.
Hmm. Pratik kısmında var.
Aynen, yani asıl okuduğu şeyin ne olduğunu çok kestiremiyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Aynı şeyi ben kendim de yaşadım. Tamam, üniversite diplomamı aldım ama birdenbire soğuk duş etkisiyle içine girdim.
Tabii ki evet. Hı, tabii oradaki biraz daha teorik kalıyor. Burası artık işin gerçeği, yani pratik kısmı oluyor.
Aynen.
Evet.
Dolayısıyla böyle bir akademi kurmaya karar verdik. Akademinin amacı da şu, bu arada bütün derneğimizdeki uzman kişiler konusunda eğitimler verecek.
Hı hı.
Üniversitelerle ortak projelerimiz var. Yani üniversiteler de bu işin içinde. Sonucunda sertifika vereceğiz.
Hı hı.
Ve arkadaşlara, yeni bu işe katılan arkadaşlara şunu göstermek istiyoruz. İki tane parti var bunun. Yaptığımız, öğrendiğimiz şeyin aslı bu, uygulaması bu. Ama en başına dönmek istiyorum. Ülkemizdeki eğitim sistemi yüzünden şans eseri hiç tanımadan bir yerlere girmiş olabiliyor. Üniversitenin bir dalına girmiş oluyor arkadaşlar.
Hı. Ya puanı yetmediği için ya da ailesinin farklı önerileriyle belki de istemediği şekilde olabiliyor.
Aynen. Yani o çok böyle şey değil bizde. Henüz oturmamış. Çok isteyen de giren de var.
Hı hı.
Ben mesela isteyerek girdim kendi bölümüme.
Evet. Evet.
Ama bunlar var. Bunları gördük. Şunu anlatmak istiyoruz. Yanlışlıkla ya da şans eseri bu bölüme girmiş olabilirsin.
Hı hı.
Tekstil için konuşuyorum. O kadar çok farklı dalımız var ki bizim. Karakterinize göre, sevdiğiniz şeye göre sahada çalışmak, çok hareketli işler yapmak isteyen biriyseniz O işler de var bizde.
Hımm.
Kendinizi oraya yönlendirebilirsiniz. Ya da ben daha çok bilgisayar, istatistik işler yapmak istiyorum, ondan zevk alıyorum diyorsanız öyle bölümler de var. Dolayısıyla ya tekstile böyle tamamen şans eseri girdimin açılımı bana göre içinde çok güzel sana uygun şeyler olabilir.
Bunları da keşfetmek gerekiyor.
Aynen. Yani başından sonuna biz her bölümde realitede ne yapılıyor, ilgini çekiyor mu?
Hı hı.
Bir de tabii bunun komplikesi var. Yani bütün bunları kapsayan yönetim yerleri var.
Hı hı.
Hepsini bilmek zorundasın ki ileride daha
Kalifiye.
kalifiye bir yönetici olabilirsiniz.
Evet.
Yöneticiliğin iki tane önemli şeyi var.
Nedir bunlar?
Birincisi dinlemeyi öğrenmek zorundasınız. Problem ne? Problem sahibi olan insanın anlattığı şeyi çok iyi dinlemeniz lazım.
Hı hı.
İkincisi de siz o mutfaktan geçmiş olmanız lazım.
Hımm.
Biri size bu iş yapılamıyor dediği zaman, mümkün değil Esra Hanım dediği zaman, şöyle bir şey de olabilir belki denesek mi diye cevap verebiliyor olmanız lazım.
Hayır yapılamıyor. Evet. Hımm.
Bunu da ancak tecrübe ettiğiniz zaman anlayabiliyorsunuz.
Evet.
Yani o mutfaktan geçtiyseniz imkanları görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Bu çok önemli.
Evet.
O yüzden hani arkadaşlara hep şunu söylüyoruz ya da anlatmaya çalışıyoruz. Çünkü Z kuşağı çabuk sıkılabiliyor.
Evet, tam onu soracaktım aslında. Bu Z kuşağı diye tabir edilen kuşakta gördüğünüz, temel gözlemlediğiniz özellikler neler?
Z kuşağı annesiyim. İkiz çocuklarım var.
Öyle mi? Allah bağışlasın.
İkiz olmalarına, sağ olun, ikiz olmalarına rağmen çok farklı karakterler.
Hımm.
O yüzden hani onlar üzerinden yürüyeyim kimseye dokunmadan. Biri çok çabuk sıkılırken, biri daha böyle masa başında prezentasyonlara yönelebiliyor. Bu birincisi karakter meselesi her şeyden önce.
Hı hı.
Ama Z kuşağına özel bir durum var. Çok hızlı yaşıyorlar bize nazaran. Ben 70'ler çocuğuyum. Tamamen farklı eğitim aldık, farklı kültürde yetiştik aile yapısında. Ki aileler aynı kaldı ama dış etkenler değişti. Onlar için her şey süper hızlı. Dolayısıyla bizim onlara bir süreç belirleyip işte önce şunu öğreneceksin, sonra şunu yapacaksın falan gibi bir program çizmemiz daha ilk partta, ilk bölümde çok daraldımla başlıyor.
Hı hı.
Şimdi mesela bu akademiyi kurarken de bu konu üzerinde çok duruyoruz. Diyoruz ki onlara uygun yapmak zorundayız. Doğrusunu onlara uygun, daha belki sizlerin işleri gibi magazinsel boyutunu da katalım.
Hımm.
Yani sürekli heyecanlı olsun, sürekli canlı olsun. O yüzden interaktif yapıyoruz. Bir gün ders, evet bir gün anlatıyoruz, ertesi gün sahada hızlı hızlı şöyle mi yapsak, onların da katılımıyla program böyle yapılıyor.
Çok güzel. Hı hı.
Ne kadar doğru yapacağız test etmek için Z kuşağını da içeri aldık. Dedik biz size böyle bir program yapıyoruz. Nerede daralırsın?
Hı hı.
Çok mu geldi? Çok mu gelir acaba?
Hı hı.
Çünkü bir tek onlarla yapabiliriz biz bu işi.
Evet.
Amaç bizden sonraki kuşağa birkaç sene sonra biz emekli olacağız. Tekstilde yorucu bir meslek bu arada.
Evet, bayrağı devretmek.
Evet. Aynı şekilde hatta üstüne katarak gitmek. Onlardan aldığımız inanılmaz feedbackler ve öğrendiğimiz şeyler var. Teknik anlamda.
Hı hı.
Biz tabii belli sınırlar içinde çalışıyoruz.
Evet.
Onların vizyonu, teknik bilgisi, ChatGPT'ler vesaireler, onlar da bize çok katkı sağlıyor. Bize göre hani bizden biraz temel alıp üzerine kendi bilgi, beceri, ilgi alanlarını koyarlarsa muhtemelen tutamayız.
Hı hı.
Yani ben çok optimist bakıyorum, iyimser bakıyorum ileriye dönük.
Çok güzel, çok güzel. Esra Hanım, sizinle sohbet etmek çok keyifliydi fakat programımızın sonuna geldik. Hem katılımınız hem de verdiğiniz bilgiler için ben ayrıca teşekkür ediyorum size.
Çok teşekkürler. Ben de teşekkür ediyorum sizlere.
Sağ olun. Sevgili seyirciler, bir programımızın daha sonuna geldik. Bugünkü konuğumuz CONTROLİST Tekstil Kalite Kontrol Hizmetleri kurucusu Esra Akpınar'dı. Bir sonraki programda yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.